Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün oyuna güzel bir sandık gelmiş arkadaşlar. Sandık açacağız. Oyunu bilmeyen arkadaşlarımız varmış hala. Bilmiyorum hala nasıl bilmiyorsunuz ama oyun arkadaşlar PC PUBG'nin mobil versiyonu için ürettiği bir oyun. Yani PUBG Mobile gibi bir oyun arkadaşlar. PUBG Mobile'de bunun başka bir versiyonu. Şimdi hemen şöyle bir sandığımıza bakalım. Sandık benim hoşuma gitti bu arada. Set şöyle. New State'in Poseidon'u diyebilir miyiz? Bence denebilir yani. Niye denmesin? Şöyle silahı elimizden alalım abi. Baksanıza. Gayet hoş duruyor. Benim hoşuma gitti. Başka neyi var? Şöyle bir paraşütü var. Poseidon şeyi bile var baksanıza. Paraşütte. Ama bunun yakında bir şey de olsaymış keşke. Vay. Şöyle bir setimiz var. M249 var. Hala 40.000 NC'miz var. Ne çıkarsa artık. Tamam ama. Hemen başlıyoruz. Bu arada bedava, bedava madalyalarımız varmış. Onlu bir madalyadan başlayalım. Mor. Kötü değil. Mor iyidir. Bazen mavi de iyi oluyor ama mordan kırmızı çıkma M24'ü aldık. Su patlaması. Tamamdır abi. Bir tane tekli beleş açalım. Mavi. BP de lazım. <laughs> Okey. Hemen başlıyoruz. Onlu devam ediyoruz. Bakalım neler çıkacak. Kırmızı. Ver şöyle seti de hemen olayı bitirelim ya. Çanta. 2 seviye çantası. Güzel. Kırmızı olduğu için derken döndür bakalım. Bu dans bende olması lazım. Ay, aşağıdaki şeyler çıkmaya başladı. Kask. Evet, o dans bende varmış. Bir dakika, bu sandığın alt tarafında. Ha, şunları da mı koydunuz oraya, sıkıştırdınız? Arkadaş. Mor geldi.
Oo. Bu yoktu herhalde. Bu dans yoktu herhalde ama kırmızılar full niye dans oluyor? Niye set yok? Tamam. Bombasını da aldık. Bir de o dans yokmuş bende. Allah Allah. O hangi dansmış acaba? Dur merak ettim. Bu değil. Şu dans mı? Ha pardon, az önceki dans lan bu. <laughs> Neyse, dansını aldık. Kırmızı. Yaparsın. Yaparsın sen bunu hadi. Kaskını aldık. Oo. Silah aldık. Ne diyorsun? Üst seviye kaskı da aldık abi. Bak kaskları sıraladın. Seti de sırala aynı şekilde. Mor geldi. Bu bende var çanta. Neyse bu boş geçti diyebiliriz bu el. Nazarlık olsun. Ay mavi nedir ya? Mavi yapma ya. Oğlum yine mavi. Oyun. Dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyor? Ne yapıyorsun yani? Yapma şu maviyi ya. Tamam, mora da razıyız yani. Maviye kadar düşmeyelim de. Tavasını da aldık. Ulan seti bitir. Aha. Seti bir türlü çıkartamıyoruz. Hiçbir şey gelmedi setin ya. Kırmızı. Hadi koçum benim. Dans verme. Setle alakalı bir şey ver. Bunu vermiştin zaten. Bonus da. Allah'ım. Bütün destansı dansları çıkardım. Sanki var ya dans sandığı açıyor. Abi ver şunu artık bak. NC'miz de bitiyor. Mavi. Evet, sandık biraz şanssız olacak gibi gözüküyor. Yani bu gidişle. Yani bak kaskları aldım. Yani 3 seviye kask aldım. 2 seviye kaskı aldım. Şu kısmı aldım. Çantalardan da aldım biraz. Ama kırmızı. Hadi ver. Ver şunu. Zaten eksik olacak set anladığım kadarıyla.
M4. Bu var mıydı bende acaba? Ha, bu vardı, az önce de çıktı. Ha. Setin ana silahını çıkartıyorum. Seti çıkartamıyorum. Ha bari bunu ver ya. Şortlu mortlu. Çanta da geldi. Bari bunu giyelim yani. Onun şortunu da çıkardım herhalde az önce. Çıkmadıysa da yapacak bir şey yok. Vallahi artık son 30 sandık. Geçelim. Mor. Ha, bu vardı. Kalkan aldık. Güzel. Yani set hariç bütün şeyleri topladık ya. Artık bu son vuruş. Basıyorum abi. Onda da mor verdi. Yani burada setin 3 parçasını da vermeyeceğine göre bir taneyi bile vermeyebilir. Yani bayağı silah deseni <laughs> çıkardık ama set olsaydı vallahi güzel olurdu. Tamam arkadaş, bir saniye. Setimizi çıkaramadık. Şöyle bir çıkardığımız şeyi bir giyelim değil mi? Bu geldi. Eldiveni boş ver, daha önceden çıkarmıştık. Bunun şortunu çıkardık. Bunun eline ne gider? Eldiven olarak. Bu gider mi? Çok şey oldu böyle ya. <laughs> Ya ben neyse buna eldiven koymayalım ya, boş ver. Ayakkabı olarak parmak arası terliğimiz var mı? Bir terlik olması lazım. Aha. <laughs> Bu hiç gitmedi. Beyaz terlik falan yok mu ya? Ha. Tamam, bu olabilir bak. <laughs> Bunu giyelim. Çantamız seni yapalım. Okey. İki seviyede seni yapalım. Tamamdır. Yani şu şekilde bir şey oldu bizim <laughs> Poseidon. Kötü değil. İdare eder. Ama diğer set olsaydı dediğim gibi daha güzel olurdu. Ama olsun. Bu arada kask 3 seviye çıkmış mıydı? Çıkmış. 2 de çıktı. 1 de çıktı. Hepsini çıkardık abi. Şuna bak. Evet arkadaşlar. New State'teki yeni sandığımız bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.